Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Özel haberle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Mert Ramazan Demir ile yeni bir aşka başladığı ortaya çıkan Afra Saraçoğlu tatile giderken büyük bir şok yaşadı. Ünlü oyuncu tatil için bir başka ülkeye gitmek üzereyken gittiği havalimanında ülkeden içeri alınmadı. Afra Saraçoğlu annesiyle birlikte İtalya Katalanta seyahati için gittiği havaalanında kötü bir sürprizle karşılaştı. Pasaport sırasında güzel oyuncunun vizesinin henüz başlamadığı ortaya çıktı. Afra Saraçoğlu İstanbul Havaalanı'ndan geri dönmek zorunda kaldı arkadaşlar. İşte bu haberi sizler için paylaştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.